Mete. Oo Pento, hoş geldin kanka. Hoş bulduk. Ne yaptın? İyi, sen? İyi vallahi haberler sende. Nasıl geçti iş görüşmesi? İyiydi, iyiydi de parada anlaşamadık. Niye ya? Ne kadar istedin ki? Asgari ücreti bile veririz. <laughs> 7500 artı KDV artı ticket artı akbil. Akbil mi? Akbil. Akbil'i niye istedin oğlum? İşte görgüsüzlük. Alışkanlık. Allah Allah, 7500 iyi paraymış ha. Sen ne olarak başlayacaktın burada? Her işi şey yaparım. Hiç fark etmez. Temizlikten temizliğe. Hiç fark etmez. Her şey yapar. Müdürlük. <laughs> tabi tabi müdürlük. Müdür, müdürlük, direkt müdürlükle başlayacaktım. Ondan sonra da hep müdürlük. Ha. İyiymiş. Peki sen İngilizceyi ne yaptın? Yes! I can. Ha. O zaman bize son okuduğunuz kitaptan e, biraz bahseder misiniz İngilizce olarak? Ghost Ali One Day tamam. Ya ben e, genelde TV dizi onları izlediğim için çok şey olmuyor biliyor musun yani o oh, oh. öyle ha. mi ha yani çok ee, okay o zaman bize son izlediğiniz diziden biraz bahsedin yine İngilizce olarak Okay If fed if fed open the window but not in the car Oh no Are you stupid? ha Do you think that you can earn money like this? Money dedi. Money pazartesi. Pazartesi yer başlar lan. Yes! Okay. Tamam. Biz sizi alırız. Bitti mi? Evet. Telefon numaramı yazayım mı? Hayır canım. hayır gerek yok. Biz sizi buluruz. Nasıl bulacaksınız? 118'den buluruz. Soda alabilir miyim? Tabii lütfen. Yol açayım. Bugün arada dedi ki adını borsaya bildirdik. İlle gel bir görüşelim dedi. Tabi. Borsaya bildirdiler tabi mecbur görüşecekler. Tabi tabi mecbur. Tabii. Kesin görüşecekler. Sen işi kaptın tanka. Aynen öyle kaptın ya. Tanka. Yarın bir bakalım, yarın kesinleşir ya. Vallahi kesinleşir. Kesin ya. alırsın sen işi ya. Aramadınız. Telefonunuza kontör gönderdim. Ben gönderdim. Ola ki kontörü yoktur diye. Bu kadar beşçi olunmaz. İnsan bir sorar. Bana kim kontör gönderdi der. O kadar boş SMS attım. İnsan bir meraklanır ya. Kim bu der aga kim bu ya? Bana niye mesaj gönderiyor der. İnsan bir sorar. He? Bir tane sorsan. Ben zaten pazartesi gelir başladım. Niye aramadın? Opozisyon dolu arkadaşım. Biz aldık oraya eleman. O yüzden aramadık seni. <laughs> Kontrolü gönder aga Aynı numaraya geri gönder Aynı numaraya geri gönder Hadi görüşürüz